Merhaba arkadaşlar, bu videomda prizmaların hacminden bahsedeceğim. Önceki videomda hacim konusuna bir giriş yapmıştık. Genel hatlarıyla hacim nasıl bulunuyordu, birim küp nedir onu konuşmuştuk. Şimdi artık bazı prizmaları ayrı ayrı inceleyeceğiz. Yani bakın, dikdörtgenler prizması var, küp var, bir de kare prizma var. Bunları teker teker inceleyeceğiz. Bir de şu formülden bahsetmiştim önceki videomda da. Zaten biz bu formülü aslında kullanmıştık. Normal yollardan mantıken biz aslında çözmüştük o soruları. Şimdi bu formülü de artık katacağız işin içine. Ne dedik? Hacim bulurken taban alanı çarpı yüksekliği kullanıyorduk. Taban alanı çarpı yükseklik diyorum çünkü tabanı bir dikdörtgen olabilir. Bir kare de olabilir. Şimdi şekil üzerinde de göreceksiniz. Bakın şu bir dikdörtgen. Tabanı bir dikdörtgendir çünkü alt tabanı ve üst tabanı bir dikdörtgense bunun adı dikdörtgenler prizması oluyor. Bu ise bir küptür arkadaşlar. Bütün yüzleri karedir ve bunlar birleştirildiğinde bir küp elde ediyoruz. Yani tüm kenar uzunlukları, tüm ayrıtları birbirine eşittir. Şu şekilde ise kare prizmadan söz edeceğiz. Bakın tabanları, alt taban ve üst taban bir kare olduğu için ismi kare prizmadır. Bunları 5. sınıfta görmüştünüz. Şimdi bunları formülize edecek olursak, hacmi formülize edecek olursak ne yapacağız? İşte taban alanı çarpı yükseklik demiştik. Tabanına bakıyorum. Şimdi tabanda ne var? Bir dikdörtgen var arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? İki kenarın çarpımı, yani kısa kenar çarpı uzun kenar. Burada ABCD, ABC diye adlandırdık. Dolayısıyla taban alanı A çarpı B olacaktır. Bakın A çarpı B nedir? Taban alanı. Kısaca böyle yazıyorum. Çarpı yükseklik dedik. Yani yükseklik şu ayrıt oluyor arkadaşlar. Zaten bir önceki videomda da gördünüz. Biz bunları birim küplerle hesaplamıştık. Kaç tane birim küp olduğunu bulmak için bu 3 ayrıtı da çarpıyorduk. Yani şunu aklında tutmasam bile, sadece şunu bilsem bile sana yetiyor. 3 tane ayrıtını çarpacağım. Bitti. Kısa kenar, uzun kenar, yükseklik. Hepsini de çarpıyoruz. İşte bu C dediğimiz şey de yükseklik oluyor arkadaşlar. Bakınız ne yaptık? Taban alanı çarpı yükseklik yapmış olduk. Şimdi kübe gelecek olursak. Küpte zaten bütün ayrıtları birbirine eşit. Ne dedik? 3 kenarında çarpımı zaten hacmi veriyor. Üçünü de çarparsak A çarpı A çarpı A oluyor. Yani taban alanı çarpı yükseklik yaptık. Bakın taban bir karedir. Karenin alanı nasıl bulunuyordu? Bu iki kenarın çarpımı ile bulunuyordu bakın. Bu A çarpı A dediğimiz şey taban alanı. Tabi birazdan örneklerle bunları da göstereceğim. Şu Ayrıt ise neydi? Yükseklikti arkadaşlar. Bakın bir kere daha A ile çarpıyorum. Buna da yükseklik diyoruz. Bakın gene taban alanı çarpı yükseklik oldu. Diğerine geçiyorum. Kare prizma. Tabanı bir karedir ve karenin alanı iki kenarın çarpımı ile bulunuyordu. Bu arada karenin bütün kenarları eşit, bunu biliyorsunuz. A çarpı A nedir? Taban alanıdır. Ve bir de yükseklik var. Zaten yüksekliği H ile göstermiş. Biz de kısaca H diyorduk arkadaşlar yüksekliğe. Bakın gene ne yaptık? Hepsinde aynı şeyi uyguladık. Taban alanı çarpı yükseklik. İster formül kullan, ister ne yap? Bakın 3 kenarı da 3 boyutlu bir cisim zaten bu. Oradan aklınıza gelsin. 3 ayrıtını da çarparak hacmi bulmanız mümkün. Şimdi hemen bununla ilgili örnek çözelim. Prizmaların hacimlerini bulunuz diyor. Evet, burada bakın bir dikdörtgenler prizması var. Neden? Çünkü tabanına baktığımızda bir dikdörtgen görüyoruz. Üst taban da bir dikdörtgen. Zaten tabanlarına göre isimlendirilir arkadaşlar prizmalar. Şimdi ne yapıyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik yapıyorduk. Taban alanı kısa kenar çarpı uzun kenar. Bu arada hacim kısaca V ile gösterilir arkadaşlar. V büyük V eşittir. Taban alanı çarpı yükseklik dedik. Taban alanı burada 6 çarpı 5, yani uzun kenar çarpı kısa kenar. Hatta bunu böyle parantez içinde gösterelim. Çarpı yükseklik. Yükseklik şu arkadaşlar, 2 metre. Bu sefer metre cinsinden vermiş. Çarptığımızda o halde ne olacak bu? 6 kere 5 30. Bir de 2 ile çarptık. 60 metre küp oluyor arkadaşlar. Biz şu ana kadar hep birim küp diyorduk. Birimlerini o şekilde ifade ettik. Şimdi metre verdiği için metreküp diyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Bakın önceki videomda ne yapıyorduk? Formül kullanmıyorduk ama gene de şu 3 ayrıtı da çarparak hacmini buluyorduk. Bu arada unutmayın, hacmini bulunuz demek yerine şu cümleyi de kurabilir. Bakın şu ifade ile hacim aynı anlama geliyor. Kaç birim küpten oluşmaktadır derse gene bilin ki hacim soruluyor arkadaşlar. Aynı anlama geliyor, tamam mı? Yani farklı bir şey sorduğunu düşünmeyin. Şimdi gelelim kare prizmaya. Kare prizma arkadaşlar. Zaten bu soruda size söylenecek. Hani bunun bir kare prizma olduğunu zaten söyleyecek. Söylemese bile zaten şekilden anlaşılıyor. Madem bu bir kare prizma. Şurası 4 santimetre ise şurası da 4 santimetre. Bütün kenarları eşittir karenin. Şimdi hacmi bulmak için o halde ne yapacağım? Taban alanı çarpı yükseklik yapacağım. Bu arada şu noktalar kafanızı karıştırıyorsa şöyle de yapabiliriz. Taban alanı yani karenin alanı nedir? 4 kere 4 16. Direkt 16'yı yazıyorum bu sefer. Çarpı Yükseklik. Yükseklik gördüğünüz gibi 8 santimetre olduğu için bunu ne yapacağım? 8 ile çarpacağım. Hemen çarpalım. 8 kere 6 48, elde var 4. 128 santimetre küp diyorum. Buraya dikkat. Birimine dikkat edin. 3 tane ayrıtını çarptım ve hacim 128 santimetre küp oldu. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Bir sonraki videomda size bunlarla ilgili daha zor sorular sormayı, çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Kendinize dikkat edin.